Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün Dice and Fold oyununu oynayacağız. Belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz. Dorus Stratera Özsoy diye bir abimin oyunu. Ee, çok severek de izlemişimdir her zaman. Bugün arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Hem size oyunu tanıtmak amacıyla hem de belki eğlenirsiniz, belki seri haline getiririm diye size bu oyunu göstereceğim. Ee, ben tabii videodan önce azıcık oynadım. Yaklaşık bir iki saat falan öğrenme amaçlı. Bugün arkadaşlar şöyle hemen devam edelim. Bugün arkadaşlar Vala kartıyla oynayacağım. Hem tamamlanıyor zaten. Tek oyunu bitirebildiğim kart bu. Yani en alışık olduğum kart. Ee, normal seviyede başlayalım. Arkadaşlar hem bu videoda size oyunu tanıtmış olurum. Arkadaşlar şimdi oyun ee, zar atmayla geçiyor. Mesela zar at diyelim. Şimdi arkadaşlar bize altı ve bir zarları geldi. Arkadaşlar karşımızda bir tane sıçan var. Fare. Bize arkadaşlar bu üç vuruyormuş. üç hasar veriyormuş. Eğer biz bunu öldüremezsek. Bizim şu anda yirmi sekiz canımız var. Ve Vala kartımızın bir her, ya Vala kart demeyelim de her karakterin özel güçleri var. Mesela bu kartın da özel gücü iki yeni zar at, atmış. Biz arkadaşlar mesela buraya beşten büyük yani beş ve altı zarlarını atarsak biz bu özel gücü kullanabiliyoruz. Mesela bu karakteri de yenmek için beş, beş sayısını tamamlayacak kartlar atmalıyız. Yani ben bir atarsam dört tane dört sayılık bir zar daha atmam lazım ama altıya atarsam eğer böyle hemen öldürebiliyorum. Her öldürdüğümüzde de bize belirli paralar veriyor. Altın para on gümüş paraya eşit oluyor. Turu bitir diyelim şimdilik. Şimdi karşımıza yılan ve sıçan geldi. Bir de bazı karakterlerin görevleri var böyle. Özellikleri var. Kapatıldığında kendi hasarını yoldaşa vuruyor. Yani iki. iki hasarı yoldaşa vuruyormuş. Şimdi zar at diyelim. Ee, şimdilik bu mesela yılan üç ya. üç istiyor ya. Sadece buna üçlük atabiliyoruz. beşlikleri atamıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Ondan dolayı sadece üç gelen zarları atabiliyoruz. Oyunun mantığını az çok anlarsınız zaten izleyince. Şimdi karanlık simyacı bölüm getiren ne diyor? Karanlık simyacı açıkken renkli zar atamazsın. Renkli zar dediği arkadaşlar bir mavi bir de kırmızı zarlar oluyor. Kırmızı zarlar kendi canımızı iyileştirebiliyoruz ya da birazdan gelecek yoldaşlarımıza. Mavi zarlarda e, özel gücümüzü hemen dolduruyor mesela. Mavi bir geldi ya, bir beşten küçük ama gene de doldurabiliyor. Ölüm getiren neymiş? Üzerine get bıraktığın zarın değerine kadar hasar alırsın. Yani buna en düşük şey getirmemiz lazım. En düşük zarı. Şimdi ben bunu üçe getireceğim. Bunu da ikiye verdim. Tamam, turu bitir diyelim şimdilik. Bize dört lazım. Ve dört de hemen geldi. Ee, bir de tur boyunca eğer ekstra zar kalırsa üstünüzde bu kısma ya da buraya verip bunların hepsini tamamladığınızda bu zarların altın para kazanabiliyorsunuz.
Şimdi yaban domuzu, semender kurt adam. Yaban domuzunun özelliği neymiş? Kapatıldığında kendi hasarını kahramana vurur. Kötü oldu azıcık. Olsun. Şimdi zar at diyelim. Şimdi iki ile kurt adamı kapatalım hemen. Yaban domuzu dört ile bunu kapatalım. Aa, bunu hemen kullanmak istemiyorum ama. Neyse bir zar at diyelim. iki hasar yedik ama olsun. Hemen şöyle. Hadi kapatacağım ya. Mecburum. Çok hasar yiyeceğim yoksa. Şimdi arkadaşlar arada bir bakın burada yoldaş seçme aşamasına geldik. Böyle yoldaş seçebiliyoruz. Arada bak geliyor. üç tane seçeneğimiz oluyor. Bu üçünün de özel güçleri var kendine göre. Mesela esnafın on üç canı var. Balıkçının on beş, bunun on iki. Esnafın özelliğine bakalım. Karlı kazanç. Elindeki tüm gümüş parayı at ve rastgele bir yaygın aşağı. Yani çok tercihim olmaz. Ya tutarsa ya kahramana iki can verir ya iki gümüş para kazanırsın ya da bir rastgele zar atarsın. Fena değil. Bu neymiş? Zarın değeri kadar gümüş para kazan. Zar olmadan tamamlanırsa üç gümüş para kazan. Ben burada balıkçıyı seçme taraftarıyım ya. En azından belki can verebilir. Ha, şimdi arkadaşlar bir de eşya satın alma evresi diye bir şey var. Ee, altın paralarımızla beraber böyle random gelen eşyalardan satın alabiliyoruz. Mesela sarımsak neymiş? Bütün sayı yuvalarını iki azaltır. Vefa kutusu kahraman üç can kazanır. Monok bu neymiş ya? İlk defa gördüm bu itemi. beş kere zar atıldığında kahraman rastgele bir yetenek yuvasını tamamlar. Ya ben buradan sarımsak diyorum. Bana göre en iyi şu an sarımsaktır. Şimdi rakiplerimiz Golem tüm sayı yuvalarını bir arttırır. Tur sonu. Ölüm getiren üzerine bıraktığın zarın değeri kadar hasar alırsın. Tamam. Şimdi zar atalım. Şimdi arkadaşlar bir de çiftler var. Böyle çift tek. Bunları da zaten adı üstüne sadece çift sayılar ya da tek sayılar atabiliyorsunuz. Şimdi ben hemen bir ile şu çekirgeyi kapatayım. Ee, beş ile bunu. Ee, şöyle hızlı kapatayım ya. Tamamdır. Turu bitir diyelim. Evet, iki azaldığı için arkadaşlar hemen semender kapandı. Şu sarımsak gücü sayesinde. Güzel. Şimdi ben bir ile kapatayım. En az hasarı bu şekilde yeriz. Turu bitir diyorum. Evet, yeni itemlerimiz geldi. Flüt. Bir yetenek kullanımında yüzde on şansı bir altın para kazan. Yani çok olmam. Zaten bunu alamayacağım. Olsun. Kızartma tavası. Eğer zar atışlarından biri bir olursa kahraman biri iyileşir. Yani fena değilmiş aslında. Ama daha iyisi gelir ya. Bu, bu tur almayacağım.
Şimdi karanlık simyacı. Bak, ikiler hemen kapandı. Açıkken renkli zar atamazsın. Tamam. Yani hemen dört ile kapatabildik. Güzel. Şöyle iki ile üçü de böyle kapattım. Evet. Bu turları iyi, iyi ilerliyoruz ha. Şansımız iyi gidiyor. Şimdi taş şövalye neymiş? Tur sonu artı iki hasar kazanır. Kaos kelebeğe al, atılan renkli zar başına artı bir hasar alırsın. Tamam. Abi. <laughs> Ha şimdi anlatayım arkadaşlar bunları da. Kırmızı zarlar dediğim gibi size can veriyor mesela. Ya da can vermek istemiyorsunuz da kendinize. Bunları tekrardan normal olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben şunları da bağlayayım. Bakalım şimdi. Taş şövalye mi, kaos kelebeği mi? Bunun için on bir istiyor. Tamam. Nasıl yapabilirim? Şöyle. Bunu bir kapatalım. Bunu her türlü kapatamayacağım. Kötü oldu. Şimdi kendime can bassam ee, artı altı can gelecek. Bu altı hasar verecek. Ama ben böyle iki tane kapatırım. Yani ben şöyle şunu kendime can olarak vereceğim. Şunları da şöyle vuracağım. Tamam, birini balıkçıya vurdu, birini kendime vurdu. Çok sıkıntı yok. Şimdi hayda. Tamam, şöyle kapatabiliyorum ya. Sıkıntı yok. Şöyle yapayım. Tamam, bu turu da güzel kapattık. Azıcık hasar aldık ama olsun. Şimdi itemlerimize bakalım. Elma, kahraman on can kazanır. Güzel. Bir altın para kazan ama yok. Bunu hiç yapmam. Her aşama başlangıç kahraman ilk saldırıyı engeller. Yani elma ile pelerini alabilirim aslında. Şöyle yapayım. Bir de pelerini aldım. Tamamdır. Bu direkt her aşama başlangıcı tamamdır. Bunu hep kullanabileceğiz. Şimdi zar atalım. Güzel, altı. Arkadaşlar şimdi mavi zarımız geldi. Şunu da şöyle koyalım. Mavi zar mesela diyor ki herhangi bir yetenek yuvasını tamamlamak için yuvanın üstüne bırak. Yani arkadaşlar ben mesela bunu hemen kapatabileceğim. Mesela balıkçının üzerinde deneyeyim. Çünkü valede şu an. Aslında valede de denebilirim. Mesela vale yaptım ya arkadaşlar. Böyle basabiliyorum. İki tane zarım geldi yani. Hiç öyle şey mavi bir gelse böyle hiç eşlemiyor. Şöyle kapattım. Güzel oldu bu tur. Kasap. Yuvalarını bıraktın. Ha pardon. Yuvalarına bıraktığın zarların değeri kadar asılırsın. Ee, bu hemen hızlı bitti. Bu güzel oldu bak. Hangi eşyadan dolayı? Bütün sarı yuvalarını. Sanırım bundan, sarımsaktan dolayı arkadaşlar hızlıca kapatabiliyorum. Şu üçü buraya koyacağım. Altın para gelir. En azından.
Evet. Zaten şu iki eşya alamıyorum. Param yetmiyor. Buna bakayım. Bir yetenek kullanarak kahraman iki can kazanır. Yani şu an canımız aslında o kadar fena, ya kötü değil ya. Ya zaten yoldaş da gelecek iki tur sonra. Bence bunu almaya hiç gerek yok. Altın paramızı saklayalım. Mimik. Kapatıldığında bir altın para kazan. Güzel. Para geliyor. Ha, şimdi. Ben altıyı şöyle yapayım ben. Şimdi biri buna vermek mi yoksa Vale'yle iki şey atmak mı? Vale'yle iki tane daha kart atmayı düşünüyorum. Keşke atmasaymışım. <laughs> Pişmanım. Neyse şunu şöyle kapatayım ben. Şöyle yapayım. Şimdilik turu bitir diyelim. Çekirge iki hasarı versin. Gene gelmedi. Neyse şu beşlikle aynen. Ya oyunun mantığı arkadaşlar böyle. Kendinizce eğleniyorsunuz. Ben, ben sevdim bayağı bir. Şimdi yeni yoldaşlarımızı seçelim. Bu arada arkadaşlar şey şunu söyleyeyim. Ee, başka bir tane yoldaş seçince kendi kendinizdeki yoldaş gidiyor. Zaten burada söylüyor. Ee, ya yoldaş aşamasında artı bir zar hakkı kazanıyoruz. Yani az önce üç tane atıyorsak şimdi dört tane atacağız. Yeni yoldaş mevcut yoldaşın yerine geçer. Mevcut yoldaşı tutarsan da beş can kazanıyor. Yani bu yoldaşımız on beş can kazanacak. on beş can olacak pardon. Şimdi bakalım. Tüm düşmanları susturur. Dilenci beş gümüş parayı bir altın paraya çevirir. Kahraman iki can verir ve bir düşmanı susturur. Ya bu çok zor. Bunu tamamlaması gibi gördüm. Ama canı da güzel. Ama bu iki can da veriyor. Ben Ozan'ı seçeceğim. Ozan işe yarar. Şimdi yeni eşyalar. Gün taşı bir aşamada ilk kez kahraman yeteneği kullanıldığında yoldaş yeteneği anında kullanılabilir hale gelir. İlk kez kahraman. Ben bunu geçtim. Kahraman canı ondan azken artı bir zar atar. Ya boss fight diye işe yarabilir. Bu kalsın be. Kahraman bir önceki aşamada kazandığı gümüş para miktarı kadar can verir. Ha. Ama satın alındı diyor. Bu hep kullanamayacağım gibi duruyor. Ya göçebenin çakmak taşı boss fight diye işe yarayabiliyor. Çünkü boss fight'ta bayağı şeyler geliyor. Ben bunu alacağım. Bakalım sonucunu göreceğiz. Troll. Kapatıldığında kendi hasarını kahraman vurur. Tamam, üç hasar yiyeceğiz yani. Şimdi bakalım. Hmm. Şöyle altı ile hemen bunu kapatayım mı? En kolayı. iki ile bunu kapatalım.
Sonra dört ile ikiyi buna verdim. Şunları kullanayım mı şimdilik? Kullanayım ya. Şöyle kaos kelebeğini kapattım. Troll kaldı. Heh, güzel. Şimdi can kartını valeye basalım bence. Şöyle bir de buna yapalım. Şunu da Ozan'a vereceğim. Bir tane her gün şey kapansın. Hmm, tamam. Golem'in görevi neymiş? Tur sonu tüm sayı yuvalarını bir arttırır. Tur sonu da aynen. O zaman en hızlı şekilde bitirmeye odaklanalım. Şimdi beşi buna versem. Bu bir diyor. Tamam, bunu kapatalım. Sonra başımız yanmasın. Ha, bunlardan birini kapatamayacağız gibi duruyor. Şöyle yapayım. Şu kırmızı can şimdilik bir kalsın diyorum. Sonra lazım olabilir. Tamam, bunu hemen şöyle kapatalım. Bunu da kapatacağım. Şunları alalım. Şimdi şöyle bir tane verelim. Sonra iki tane zar atalım. Bir kere daha zar atabileceğiz. Güzel. Kapatabilir miyim? Kapatırım. Çok güzel oldu. İyi gümüş para verdi ha. Güzel. Hmm. otuz, otuz altın kazan. İyi paraymış da. Yok. Düşmanlar elit olacak diyor, zor. Zaten üç param var, alamayacağım. Bir zar atışı kazan. Her aşama sonunda kahraman yedi hasar alır. Yok, kalsın ya. <laughs> Hiç güvenemedim. Şimdi ölüm getiren. Tamam, bu öncelikle yoldaşı saldırıyormuş. İyi, yoldaşın dokuz canı varmış. Aha, bir geldi. Güzel, kolay kapattık. Arkadaşlar şimdi şöyle ikili mantığı da var. İkili mantığında sadece aynı olan zarlardan atabiliyorsunuz. O azıcık sıkıntı. Şu an yani kapatamayacağım gibi duruyor onu. Ee, neyse. Şöyle yapayım. İki gelir herhalde diye düşünüyorum. Geldi de. Çok güzel. Şimdi bak şöyle beşi şuraya verelim. Şu ikiyi şuraya verelim. üçü de şuraya verelim. Tamam, turu da bitirdim. Şimdi şöyle yapalım. Kaldıktan sonra kahramanını dört iyileştirir. Oo. Bu on sekiz. Tamam, ben bunu yapacağım. Bunu susturalım. En kolayı. Şimdi zar atalım. Ee, hiç üçlüğümüz yok. Kötü oldu. Yılanı kapatamayacağız. Neyse şimdi. Şu en düşüklerle yani dörtlü bunu kapatalım. Sonra geri kalanını buraya atacağım. Başka çarem yok çünkü.
Ozanımız öldü. Kötü oldu. Yoldaşımız öldü ama yoldaş gelecek ondan. Ama azıcık da temkinli davranmam lazım. Şimdi ikiyi şöyle, üçü şöyle yapalım. Ee, dörtlü de şöyle kapatalım. Bu turu bitirelim yine. Şimdi zar at. Kapatabilecek miyiz kolayca? Tamam, şöyle iki verdim. Hmm. Şöyle bir şey yapsam. Evet. Bence iki tane ikilik gelir ya. Güzel oldu. Ha arkadaşlar şunu anlatmayı unuttum. Bir şenona yedi kez zar atarsak Zindancıbaşı diye bir karakter çıkıyor. O da size hasar veriyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi altı canı kendim basayım. Yoksa zar mı atsam? Ben şöyle yapacağım. Hem iki hasar yemiş olurum. Yani çok öyle bir kaybım olmaz gibi düşündüm. Şöyle iki ile kapatalım. Ha, şimdi ş-, tamam, bir tanesi boşa gidecek. Bir boşa gitsin. altı param var. Güzel oldu bak bu. Satın alındığında tüm paranı yok eder ve kahramana on beş can verir. Yani bir param falan kalacak. Şu kazanı hiç istemiyorum almak. Kahramanına bir rastgele bir yetenek yuvasını tamamlar. Üç kez zar attığında. Yani. Ben bir kere yenileme karar yeniledim. Güzel gelir diye düşünüyorum. Yine aynısı geldi. Ah be. Az önce gelseydi çok iyi olurdu da. Düşmanlarına düşen para, paralar yüzde beş şanslı altın paralara dönüşür. Bir kere daha eşya seçebileceğim. Ben bu Midas'ın eldiveni alıyorum. Evet, yoluma devam ediyorum. Şimdi yoldaş seçelim. Hazinedar artık çok işime yaramayabilir. Ondan gerek yok. Rastgele bir satın alındığında eşyayı kazanırsın. Ancak kahramanın iki hasar alır. Hı hı. Ben casus seçiyorum. Boss fight'te işe yarayabilir. Eğer ölmezse tabi. Şimdi mezarcı Kimera. Önceki kahramanı saldırıyor. on can vuruyor. Kapıldıktan sonra Gulyabani olarak açılır. Gulyabani'yi hiç görmedim bu arada. Şimdi en kolay arkadaşlar şöyle ben bunu bitirdim. Ama Naga'ya da verebilirmişim aslında. Abo. Geri de alamıyoruz ki. Neyse şu ikiyi kullanayım bari. Ee, hmm, neyse şu... Ha, sadece tekli atabiliyormuşum, pardon. Neyse şöyle yapayım.
Hı, güzel. Hemen şöyle ikili bunu kapatayım. Şöyle yaptım ya. Ha. Tekrar karakter geldi. üç istiyor bizden. Tamam şöyle yapayım o zaman. Ha bak bu olmadı işte. Neyse şunları ben kendime alayım be. Casusa mı vuruyor? Olmadı bak bu. Gene üç gelmedi ya. Aa. Neyse şöyle bir tane daha atalım. Gene gelmedi üç. Neyse dur bir dakika. Burada da üçlük istiyor ki. beş. Ya şu gelecek, o beni korkutuyor azıcık. Ondan dolayı. Aa geldi işte. Zindancı başı. Neymiş bunu? Bir aşamada yedi kere zar attıktan sonra açılır. Zar attığında düşmanlara artı bir saldırı gücü ve kahramana bir hasar verir. Abi. Bize üç gelmiyor ama sıkıntı orada. Dur bir dakika. Şunu var kullanayım da. Ee, şu dördü de vereceğim buna. Can olarak. Hmm, verelim. Ve gene gelmedi bak. Aa, gelmiyor. Israrcı gelmemekte. İşte turu bitir diyeceğim. Başka çarem yok şu anda. yedi hasar veriyor. Ve bize heh, sonunda verdi üçlük. Çok geç verdi ya. Bak bunu sevmedim. Dur bir tane altın para kazanalım bari. Şunlardan hangisi kalsın? Şu bire bırakayım. beşi alayım. Neyse. Şimdi hemen zarımızı atalım. Bir gelle, birle hemen kapatayım. Hiç uğraşmayayım bununla. Altımız var. Hemen şöyle altı. Şöyle belirli sayıları olanları kapatacağım. Turu bitir diyeceğim. Hasar yedik bayağı eve. Ana burada beşim vardı. Ben bu beşi unuttum. Neyse artık. Şöyle yapıp bir de şu dördü kullanırsam tamam güzel. Şu can kartını saklayacağım. Bir minut aldıktan sonra sayı yuvalarına bırakılan zarlar artı bir değer kazanır. Kırmızı zar atma şansın yüzde on artar. Yeteneğini kullandıktan sonra bir sonraki tur artı bir zar at. Ben artık zaten boss fight'a gireceğiz. Ondan dolayı şu ikisini satın alacağım. Artık hadi bakalım. Neyse şansımız göreceğiz. Hydra. Şimdi arkadaşlar burada üçler diyor. Bu üçler şey ee, bize hani aynı karttan üç tane lazım şimdi eğer gelirse. Hiç de gelmedi. Mesela ben buraya iki koyduğumda buralara da iki koymak zorunda kalacağım. Şunu göstereyim hatta. Bakın bir daha koyamıyorum. Of bak bu kötü oldu ha. Kötü başladık bence. Neyse biri şuraya koysam. Şuradan da bir kart kapatsam.
Fazla vuruyor. Bir kartımız öldü bile. Yani yoldaşımız öldü. Ve üçlü şöyle kapatabileceğim. Bu da şey kötü ya. Bu, bu hidra açıksa bunlar tekrardan doğabiliyor. Ondan o da azıcık sıkıntılı bir iş. Yani bu hidrayı hemen öldürmek lazım. Yoksa çok vuruyorlar. Şimdi ben bunu atsam bana birazcık kart gelebilir mi diye düşündüm de. Şimdi kaç vuracak bunlar? iki, dört, altı, on beş. Benim karakterim on altı canı var. Yani ucu ucuna hayatta falan kalacağım da. Abi attım ya. Neyse ki geldi, kapattım bir tanesini daha. Şöyle cam basayım. Tamamdır. Hadi zar attım. Abi ah güzel. Bunları da kapattık. Kapatamadım. Heh, kapattım. Şu altılıkları da harcayacağım. Kapatsam mı? Canlarım var ya, kapattım gitti. Arkadaşları da olacak. Ben ondan korkuyorum. Neyse şöyle bir cam basayım kendime de. Sonra bunları kapatayım. Aynen bak gene, ya, gene doğdular ya. Canım bitti, bu ne? Ve sanırım sona yaklaşıyoruz. Çünkü her şeyim bitti resmen. Neyse şunları şöyle yapsam, bunu böyle yapsam. Tamam, bunu kapatabildim de. Her türlü öldük. Aynen. Her türlü öleceğiz. Şunu kapatamazsam eğer. Bir de can, heh, can geldi de. Gene de öleceğim ki. Neyse şu küçük kartları bari vereyim şuna. Aha. Güzel. Bu altıyı vermeli miyim sizce? Hadi verdim. Verdik. Güzel. Tekrar iki sağ doğmaya giydi be. Çok vurdular. Abi. Neyse ne yapabilirim? Bu tur her türlü gittik ya. Bu tur kötü oldu bak. Her türlü gittim. Her türlü gittim mi? Evet ya, gittik arkadaşlar. Ya iyi oynadım gene. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Sonda azıcık kötü devam ettik de olsun. Oyunun mantığı böyle kısacası. Eğer oyunu sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben gayet oynarken eğleniyorum. Yani seversiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.